Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, şehrin kültürel hafızasını canlı tutmak ve değerlerine sahip çıkmak amacıyla anlamlı bir etkinliğe daha imza attı.
Ekinde de bir şiir sunmuş, Afşin Hasreti diye.
Anadolu halk ozanlığı geleneğinin en güçlü temsilcilerinden biri olan Aşık Mahzuni Şerif, doğduğu topraklarda düzenlenen özel bir konserle anıldı.
Bahar ayında.
Afşin Kültür Sanat Derneği işbirliğiyle organize edilen Aşık Mahzuni Şerif'e Vefa Konseri, Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Yoğun katılımla gerçekleşen gece, hem duygu dolu anlara sahne oldu, hem de Usta Ozan'ın eserleriyle dinleyicileri geçmişe doğru bir yolculuğa çıkardı. Gecede siyaset ve akademi dünyasından önemli isimler de yer aldı. Programa, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Ömer Oruç Bilal Debgici, AK Parti İl Başkanı Muhammed Burak Gül, Afşin Belediye Başkanı Koray Kıraç ve Andırın Belediye Başkanı Ahmet Sinan Gökşen, Göksun Belediye Başkanı Selim Cüce de katıldı. Katılımcılar, böyle anlamlı bir etkinliğin hayata geçirilmesinden duydukları memnuniyeti dile getirdiler.
Yar yar gözlerim.